Sueda.
Gerçekten çok mutluyum. Beni bugünlere getiren anneme babama çok teşekkür ederim.
Hilal.
Gerçekten biz çok güçlü kadınlarız.
Lidya.
Gerçekleştirilebilecek bir hayal olduğunu düşünmüyordum.
Mina.
Bana inandığınız için teşekkür ederim.
Zeynep Oktay.
Mutluyum burada olduğum için. Ve sevdiğim insanlarla devam edeceğim için tabii ki.
Esin.
Şu an bunu bir şekilde başardığım için de şok içindeyim.
Merhaba herkese. Biraz kalabalık olunca masrafa soktuk galiba. <laughs> Özür diliyorum burada. Acısıyla, tatlısıyla güzel bir manifest yılı yaşadık hep birlikte. Bugün de yıl dönümümüzde bu ödüllere layık görülmek bizim için çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz. Ben de Marmara Üniversitesi öğrencisiydim bu arada. <laughs> Evet, bırakana kadar. Dans kulübü kapanmış galiba, çok üzüldüm. Benim de bir dans kulübüm vardı öğrenciyken. O da kapanmıştı. Olsun, bazen bir kapı kapanıyor, diğeri açılıyor. Teşekkür ediyoruz hepinize. İyi akşamlar.
Bugün o gün. İşte o gün. Bir sevdiğim şarkıyla taçlandırmak isterim günü. Durma, saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysan. Biliyorsunuz en sevdiğim Manifest şarkısıdır. Sabahımız aydın olsun diyorum. Bugün havanın açık olmadığı bir gerçek ama havanın açık olmadığı kadar günümüz aydın olsun diyorum. Sizleri seviyorum.